A B D İslam coğrafyasında siyonist rejimi gölgede bırakacak ve savunma sanayide kendi kendine yetecek bir askeri gücü istemiyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası güce ve gücün kontrolüne dayalı küresel bir sistem kuran B M G K'nın tabiri caizse beşli çetesi, savunma sanayi, nükleer kapasite ve teknolojik ilerleme konusunda belirledikleri sınır ve kotanın diğer ülkeler tarafından aşılmasını istemiyor. Türkiye bizzat müttefikleri tarafından sınırlandırılan ve yeri geldiğinde darbelerle dizayn edilmek istenen bir ülke. Deyim yerinde ise müttefiklerinden gördüğü kötülüğü düşmanlarından dahi görmedi. A B D yaptırımlarına karşı Türkiye'nin atacağı en önemli adım hiç şüphesiz A B D üslerinin kapatılması da dahil ülkedeki ve bölgemizin genelindeki zihni, siyasi ve askeri nüfuzunu kıracak adımlar olacaktır. Yaptırımlara maruz kalan diğer bölge ülkeleri ile siyasi, iktisadi ve askeri işbirliğini arttırıp A B D'ye karşı ortak bir cephe oluşturmak yegane çaredir. Bunun dışındaki arayışlar A B D'yi daha fazla cesaretlendirecek ve oyalanıp avunmaktan başka bir anlamda ifade etmeyecektir.